Şu an bir yandan. Bakalım ne kadar tutabilecek. Bayağı... Hoppa! Yedin mi P2? İnat etmiş. İnat etmiş. Madem inat ettik, o zaman biz de inat edeceğiz arkadaşlar. Bu kadar ne demiştim? Ne demiştim? Ne demiştim? Hepinize selamlar ve leuke mlbb kanalına hoş geldiniz. Bugün de sizlerle beraber dolaşım Mathilda'yla devam ediyoruz. Şimdi öncelikle şunları söylemekten yarı çekinmeyelim arkadaşlar. Uzun süreden beri sürekli maçların uzunluğuyla ilgili bayağı bir sıkıntımız var. Önemli anlarla ilgili sizlerle bu şekilde bir paylaşımlar yapacağım bu saatten sonra. Bakalım nasıl bir hoşunuza gidecek mi? Umarım hoşunuza gider diyelim. Ve eğer videolar ilgini çekiyor ve hoşuna gidiyorsa arkadaşlar yapmanız gerekenleri biliyorsunuz ki kanala abone olmayı, ilginizi çekiyorsa tabii ki de. Ve hoşunuza gidiyorsa da videoyu beğenip daha farklı içerikler görmek istiyorsanızsa yorumlarda bunu belirtmenizdir. Bilginiz olsun. Genellikle topluluk sekmesinde de bunu daha çok paylaşıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. İsteyen karakterlerle ilgili de videolar çekeceğim. Haberiniz olsun. 5000 abone de yapın, akın akın gidiyoruz arkadaşlar. Çok güzel, çok güzel. Böyle bu şekilde gideceğiz arkadaşlar ki yavaş yavaş artışımız olsun. Şimdi bir bakalım ki Mathilda bizim için ne kadar mantıklı. Şimdi genellikle Mathilda çok tercih edilir edilmesine de Esmeralda ya da Pavius gibi karakterler olunca işin rengi değişiyor. Şimdi demeyin ki bu harita ne, bu görseller ne demeyin arkadaşlar. Telefonumda ufak bir sıkıntı var. Maalesef ki çözülene kadar bu şekilde devam edeceğiz. Ondan sonra tekrar HD haritamıza geri geçiş yapacağız. Düzenleme olduktan sonra anlayacaksınız. Hop.
Güneş yükseliyor.
Vay, kırmızısını almış çocuk. O hasarı yemeyiz koçum. Manan da kalmamış zaten. Dayak manyağı olmana az kalmış. Şu Akdeniz'i alalım.
En azından denedin. Başaramadın ama denedin, değil mi?
Oradan herhangi bir şey çıkmaz hocam. Keşke girmeyeydin oraya.
Bu topraklarda eksik olan bir şey var.
Girmeseydin keşke. Bir de Angela'ya öldün hocam ya. Öyle bir şey yok koçum. Öyle bir şey yok.
Bu topraklarda eksik olan bir şey var. Ben.
Geleceğin yoksa ya, o zaman savaş yapmamızın da bir anlamı yok.
Bir zamanlar omuz omuza savaştığım harika havalı kovboylar tanıyorum.
Hemen biz böyle bir geri çekilelim. Aha burada. Şöyle yaparız. ADC'yi ilk başlarda düşüremezsin haliyle. Öyle bir problemi var. Çünkü hasarı olmadan hiçbir şekilde kesilmez o. O yüzden biz de şöyle bir şey yapacağız.
Bu topraklarda eksik olan bir şey var.
Manyağı, biraz hasar manyağı yapacağız. Yeteneğini de şöyle biraz dışarı attıracağız. Ondan sonracığıma ne yapacağız biliyor musunuz? Vah matarasını çıkacağız. Bakalım ne tür bir gidişat olacak.
Yola çıksak daha iyi olur Clint. Yolumuz epey uzun.
Asla ama asla arkana bakma.
Görüşürüz. Yeppa. Hemen bir base'e gidelim biz de. Okey. Alpayı ben düşürmek istiyorum. Romantik atmak için.
Kaçabileceğini mi zannettin? En azından başaramadın ama denedin.
Şöyle bir şeyler yapacağım. Ultisi yok mu? Yokmuş. Oo, hoppa! Yunan pezevengini de indirdiğimize göre şimdi change'imizin de burada olduğunu da hesap edecek olursak selamun aleyküm diyorum.
Topraklarda
Hoppa! Yedim mi peki?
beni öldürmeyen
İnat etmiş. İnat etmiş. Madem inat ettik, o zaman biz de inat edeceğiz arkadaşlar. Bu kadar tryhard'ı oynadığına göre biz de tryhard oynayacağız. Kill'leri çalacağız. Adamların içinden geçeceğiz. Yani bunu istiyor. Ben de tamam diyeceğim. Gürcistan'ı mı kıracağım? Sabahtan akşama kadar yatıp kalkıp bunu sikeceğim şimdi, bak seyret.
Kaçabileceğini mi zannettin?
Kestirdim. Gene ölmedi çocuk. Can basa basa kendini kurtarıyor sürekli. Bekle Angela'cığım, ben bu skoru birazdan değiştireceğim.
Yolumuz epey uzun. Hızlı olabilirim.
Ne demiştim? Ne demiştim? Ne demiştim?
Bu topraklarda kaçabileceğini mi zannettin?
Ya buraya!
Bu topraklarda eksik olan bir şey var.
Kaçanını sikerim.
Ben.
Ben o skoru değiştireceğimi söyledim baby Tom.
Açtım. Harika
Gürcücem yok maalesef, kusura bakmayın.
Ufukta güzel güneş yükseliyor.
Bence de kaç. Sonuçta Layla'yı da sikecek olan benim.
En azından denedin. Tamam. Başaramadın ama denedin. Değil mi? Bu topraklarda eksik olan bir
Canın mı yandı gülüm?
var. Ben kaçabileceğini mi zannettin? Seni öldürmeyen şey
Canın mı yandı gülüm? Canın mı yandı gülüm? Salam beni. Salam beni. Salam beni.
topraklarda eksik olan bir şey var.
Salam beni. Şimdi çok güzel bir şekilde gittiğimizi zaten görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ben o adama gıcık olduğumu söyledim ve gıcıklığımı da beyanı aha bu şekilde sikerek boom! Atlama gibi bir girişim yaparsan senin hop diye aklını alırlar bebeğim.
Ben denedim.
Hop bebeğim. <laughs>
Ufukta güzel güneş yükseliyor.
O neydi Dairet'cim? O nasıl bir ulti atmaktır? Öyle bir ulti atış yok lan. Yapma sakın öyle bir şey yapma.
Daha fazla heyecanlanamazdım.
Yemezler koçum, öyle bir atlayış yapacağımı falan zannetme.
Seni öldürmeyen şey güçlendirir.
Benim aklım senden daha iyi çalışıyor.
Bu topraklarda eksik olan bir şey var.
Yemezler.
Ben. Henüz yeterince güçlü değilim.
Gel kanka gel.
Ama yine de onları koruyacağım.
Hala izleyip abone olmuyorsan ayıp edersin kanka. Bak gerçekten çok güzel içerikler yapıyoruz. Diğer videolara da göz atabilirsin. Umarım senin de hoşuna gidecektir. Şimdi devam edelim.
Bir zamanlar topraklarda eksik olan bir şey var.
Şu aşağıdaki alpa eşşoğlu eşeğini kesmek istiyoruz mesela ki. Nasıl kesilir hemen sizlere göstereyim arkadaşlar. Mesela ki bu salağı böyle gördünüz ya. Şöyle bir atlayış sergilersiniz.
Takımın bir kule yıktı. Bu topraklarda eksik olan bir şey var.
Atlayacağım mı koçum? Ultisine kadar aldım. 2 ulti aldık beyler. Görüşürüz koçum. Bana doğru koşarsan keseriz bunu. Oba yemezler. Yapma o hatayı. Oba. Aa, yetmedi. Bariyer yetmedi arkadaş. Yetmedi. Layla da gelmiş oraya. Hasarımı doğru bir şekilde alamadım. Neyse, kainden sonra işimizi garanti altına almış oluruz o zamana kadar. Angela'ya zaten dünyanın farkını açtık. O 2-0'dan nereye döndük gördünüz mü? Misal ki şurada şu an change'in olduğunu görebiliyorum. Selamun aleyküm.
Daha hızlı olabilirim.
Gördüğünüz gibi çok fazla bir atraksiyon yaşamamıza gerek yok arkadaşlar. Yani alacağımızı alıp çıkmamız gerekiyor. Biz de onu yapıyoruz şu anda. 10 saniye sonra Lord'umuz çıkacak. Lord'a toplanalım en iyisi. Çünkü koridorları açtık zaten arkadaşlar. Hop, bariyerimizi de verdik.
Topraklarda eksik olan bir şey var. Ben.
Arkadaşımızı da çektik. Lord'umuzu da aldıktan sonra en iyisi biziz arkadaşlar. Hadi bakalım. Bam bam diye alacağız. Çok güzel. Kainimizi de aldık. Şimdi ölümsüzlüğü rahat rahat çıkabiliriz arkadaşlar. Bu bizim için artı bir puan. Ölümsüzlük bizim için ideal. Bayağı bir vurduk çocuğa.
Ama yine de onları koruyacağım.
4K candan 3000. Gayet güzel vurduk. Koridorlar ne kadar hızlı bir şekilde eşit bitirirse oyun kazanma olasılığı da yüksek oluyor biliyorsunuz ki.
Bu topraklarda eksik
<laughs> Bariyerim var hocam, bariyerim ya. Bariyer varken de ne bileyim bu tür bir hataya düşmezsin diye geldim de. Düştüm be hoca. Hop! Yemezler koçu.
Arkadaşın katledildi.
Hop. Barararararam pam pam pam. Barararararam pam bararam.
Bu topraklarda eksik olan bir şey var.
Hadi Brody. Eşek yüküyle bariyer veriyoruz, can veriyoruz. Gene kesemedin kocum ya. O kadar destek attık bir de sana ya. Şimdi açtı. Yanlış ya. Layla'yı görmedim ki. Layla'yı görmüş olsam ultiyi atmazdım. Layla ne gidiyor? Bakayım, fırtına çıkmış. Kritik, hassın pençesi, bir de lejyon kılıcı. Çocuk zaten boşluğa sıkarak alıyor killleri. Şansa bağlı düşerse alıyor. Şimdi bu çıkan lordla oyunun bitirmesi lazım arkadaşlar. 15 dakikaya girdik zaten. Ama ne kadar bizim için idare eder bilmiyorum. Şimdi bir göreceğiz. İlk önce şu Harley'imizin bir kişiyi çıkarması lazım ki ben birini gördüm, hemen çıkarmaya çalışacağım. Gördüğünüz gibi ben çıkaracağım dediysem çıkarırım. Ama Dairet orada çok başıboş kalmış. Güzel. Takım arkadaşlarımız gayet güzel çıkarıyor arkadaşlar. Ultiyi de boşluğa atmalar. Süper abim. Son item olarak da kritik önleyici, yani yansıma zırhı çıkacağız. Bam. Yemedi bu sefer çocuk. Yemiş olsaydı çok sevinirdim. Gelin de bir Lord'u alalım arkadaşlar. Gel gel gel. Gitmeyin arkadaşlar. Gelin Lord'a gidelim.
Eksik olan bir şey var. Ben.
Louis, ben seni çekiyorum. Sen geri gidiyorsun oraya.
Bu topraklarda eksik olan bir şey var.
Artık fake'lerimi yemiyor arkadaş. Doğrudan atlamaya çalışıyor.
Düşman seri katile bağladı.
Bayağı bir fake'lerimi yiyorlar hatta.
Yola çıksak daha iyi olacak. Yolumuz epey uzun. Kana doymuyor. Buraya kadar. Kana susamış.
Aradan sadece Alpa'yı çıkarabildik. O da saçma bir şekilde çıkarabildik. Olmadı. Çok sıkıştım arada. Minyonlar da buradan itiyor arkadaşlar. Ama Harley'i o kadar kastırıyorsun. Bu kadar da kötü oynamazsın birader. Ben ne yapmamı bekliyorsun anlamıyorum ki. Layla'yı da sıkıştırıyorlar şu an bir yanda. Bakalım ne kadar tutabilecek. Bayağı vuruyor minyonlar. Minyon yokluğundan oyun bitirme keyfi be. Serbest meslek ehbabı olmak bu kadar kolay arkadaş ya. Ben o kadarını çözebiliyorum. O kadar rahat bir şekilde oynayabiliyorsunuz ki dolaşımda. Özellikle bir de Mathilda ile karşınızda bir Angela varken. Ben rahat bir şekilde indirdiğimi düşünüyorum. Özellikle Yunan ve Gürcistan köpeklerine karşı Bu şekilde olabilirdi. Zaten bu videoya da en güzel bu yakışırdı. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Aa dur lan. Neredeyse bitiş ekranı yapacaktım gene.